Kıymetli Müslümanlar, bugün burada Çin zulümlerine karşı kardeşlerimize sahip çıkmak için, Çin'in durdurulması için Türkiye ve diğer İslam beldelerindeki yöneticilere çağrı yapmak için toplanıyoruz. Cuma namazının akabinde bir basın açıklamamız ve duamız olacak inşallah. Doğu Türkistanlı kardeşlerimize sahip çıkmak için toplanıyoruz.
Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan ayat-ı Kur'aniyelerden hasıl buyurduğun ecir ve sevabı öncelikle senin ihsanın, ölüm ise senin yüce fermanındır. Bu ilahi fermana bizler de bir gün mutlak suretle boyun eğeceğiz. O an gelmeden rızana muvafık bir yaşam sürdürmeyi,
Tekbir! Tekbir! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Tekbir! Kıymetli Müslümanlar, şimdi Köklü Değişim Medya adına İlahiyatçı Abdullah İmamoğlu hocamız kısa bir basın açıklaması ve ardından dua edecekler. Güçlü bir şekilde destek olalım.
Bugün burada kadim İslam toprağı Doğu Türkistan'a, orada yaşayan Müslüman Uygurlu kardeşlerimize sahip çıkmak ve kafir Çin rejiminin kardeşlerimize yaptığı zulme sessiz kalmadığımızı göstermek için toplandık. Bugün burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Müslüman, Müslümanın kardeşidir, ona zulmetmez ve onu düşmana teslim etmez sözünü haykırmak için toplandık. Bu sorumluluğu tüm Müslümanlara, alimlere, sivil toplum kuruluşlarına, cemaatlere, siyasi partilere ve de en önemlisi yöneticilere hatırlatmak için toplandık. Aziz Müslümanlar, bizler insanlar arasından çıkartılmış en hayırlı ümmetiz. Bizler, müminler birbirine kenetlenerek örülmüş binanın tuğlaları gibidir diye buyuran Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Ancak bugün dağılmış, parçalanmış ve bölünmüş durumdayız. Bu yüzden Doğu Türkistanlı kardeşlerimize sistematik bir şekilde işkence ediliyor. Nesilleri yok ediliyor ve bir soykırım yapılıyor. Kardeşlerimiz kendi topraklarında hapis, sığındıkları diğer Müslüman beldelerde ise sığınmacı muamelesi görüyorlar. İşgalci Çin, İslam'dan döndürmek için yaklaşık bir milyon kişiyi toplama kamplarında tutuyor.
Komünist Çin, Müslümanların mahremlerini hiçe sayarak her Müslüman Uygurlu'nun evine bir Çinli erkek yerleştiriyor. Yıllardır kardeşlerimize türlü türlü zulmü reva görüyorlar. Şimdi de Covid hastalığını ileri sürerek Müslümanları evlerinde hapsederek zulmediyor. Karantina bahanesiyle evlerin kapılarını kaynak yaparak kapatıyor. Doğu Türkistan'ın Gulca şehrinde Müslüman Uygurlar yeme ve içme konusunda sıkıntı çekiyorlar. Kafir Çin rejimi kasıtlı olarak Müslümanları erzak temininden mahrum bırakarak adeta ölüme terk ediyor. Kıymetli Müslümanlar, düşünebiliyor musunuz? Yıllardır işkencenin her türlüsüne maruz kalan, zulmün bin bir türlüsüne katlanan Uygurlu kardeşlerimiz şimdi de kendi evlerinde karantina bahanesiyle açlığa, yani ölüme terk ediliyorlar. Allah için kendinizi gözlerinizin önünde çocuğunun açlıktan ölmesine şahit olan Uygurlu kardeşlerinizin yerine koyun. Açlık sebebiyle her geçen gün eriyen kardeşlerinizin yerine koyun. Bu nasıl bir zulümdür Allah'ım? Bu nasıl bir eziyettir Allah'ım? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Neden peki? Neden Müslüman Uygur halkı bu zulme maruz kalıyor dersiniz? Onları bu çaresizliğe mahkum eden kim? Kardeşlerimizi Kızıl Çin'in insafına bırakan, yalnızlığa terk eden kim? Tabii ki de Müslümanların başındaki yöneticiler. Tabii ki de Müslümanların ordularının başındaki komutanlar. Evet, şimdi sizlere soruyoruz ey yöneticiler, ey komutanlar. Doğu Türkistanlı kardeşlerinizin feryatları sizlere ulaşmadı mı yoksa? Çin zulmü altında inim inim inleyen kardeşlerimizin yakarışlarını duymuyor musunuz yoksa? Dünyanın gözü önünde açlıktan ölen bu Müslümanlara karşı azıcık dahi olsa sorumluluğunuz kalmadı mı? Nasıl bir vicdan ki göz göre göre kardeşlerinizi ölüme terk ediyorsunuz?
Kahrolsun! Tekbir!
Hiç mi Allah korkusu kalmadı sizde? Hiç mi utanma duygusu kalmadı sizde? Yoksa namuslarına el uzatılan bacılarımızın çığlıkları saraylarınızın duvarlarını aşmadı mı? Allah aşkına bu zulmü duymadınız mı? Bu sessiz çığlığı duymuyor musunuz? Kalpleriniz mi taş kesildi yoksa? Amerika için savaşmaya hevesli olduğunuz kadar kardeşlerinizin acılarına duyarsızsınız. Bu sorumluluğun hesabını Allah'a vermekten hiç mi korkmuyorsunuz? Yoksa Çin ile yaptığınız ekonomik anlaşmaları bahane ederek Müslümanları reel politiğe kurban mı edeceksiniz? Çin'den aldığınız üç beş kuruş kredi için Rabbinizin hesabını göz ardı mı edeceksiniz? Çin'in toprağı, toprak bütünlüğünü tanıyoruz diyerek bu işgali meşru göstermeye devam mı edeceksiniz?
Doğu Türkistan'da yaşayan mazlum halk ve buradaki Uygur muhacirler sizlerden yardım bekliyorlar. Bugüne kadar hiçbir şey yapmadınız. Tek somut bir adım atmadınız. Bari şimdi bu karantinanın kaldırılması için Çin'e baskı yapın. Bu soykırımı durdurmak için küçük bile olsa bir adım atın. Söyleyin, Uygur halkı sizden değil de kimden yardım istesin? Birleşmiş Milletler'inden mi? Yoksa NATO'dan mı? Hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz? Mazlum Uygur halkını bu çaresizliğe, bu yalnızlığa mahkum ettiğiniz için Allah için söyleyin, hiç mi yüzünüz kızarmıyor?
Tekbir! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah!
Ne diyelim? Haya etmiyorsanız, Allah'tan korkmuyorsanız, kardeşlerimizin acıları sizler için hiçbir şey ifade etmiyorsa o halde dilediğinizi yapın. Ey Müslümanların başındaki yöneticiler, sizlere sesleniyoruz. Bugüne kadar Müslümanlara yönelik nice soykırım, nice katliamlar yapıldı. Sizler seyretmekten başka hiçbir şey yapmadınız. Hiçbir adım atmadınız. Libya'da İtalyanlar, Kafkasya'da Ruslar, Cezayir'de Fransızlar, Dağlık Karabağ'da Ermeniler, Bosna'da Sırplar, Irak ve Afganistan'da Amerikalılar, Myanmar'da Budistler, Suriye'de tüm Avrupa, Amerika ve Rusya, Afrika'da İngilizler ve Fransızlar, yüzlerce katliam ve soykırım yapıldı. Yaptılar. Bütün bunlar yaşanırken sizler ve sizlerden önceki yöneticiler sadece sessiz kaldılar. Ancak bugün Doğu Türkistan size bir fırsat sunuyor. Kafir Çin tarafından yapılan bu soykırıma ses çıkarabilir ve bunu engellemek için bir şeyler yapabilirsiniz. Ticaretiniz vicdanınızın, onurunuzun ve hatta imanınızın önüne geçmesin. Çin ile ilişkilerinizi zedelenecek diye Müslüman kardeşlerinize sırtlarınızı çevirmeyin. Zira Müslüman Uygur halkını kafir Çin rejiminin zulmünden korumak ve kurtarmak üzerinize farzdır. Eğer bu fırsatı bugün değerlendirmezseniz isimleri yıllar sonra sadece internet aramalarında bulunabilen sıradan adamlar olursunuz. Ama sorumluluğunuzun gereğini yaparsanız tarih sizi asla ama asla unutmaz. Aynı Libyalı Ömer Muhtar gibi, Bosnalı Aliye İzzet Begoviç gibi, Doğu Türkistanlı Osman Batur gibi, Kafkasyalı Şeyh Şamil ve Çeçen Cevher Dudayev gibi isimleriniz yıllar geçse de Müslümanların dimalarında ve dualarında olur.
İşte size hem Allah'ın rızasını kazanmak hem de Müslümanların dualarına mazhar olmak adına güzel bir fırsat. Allahu Teala'nın buyurduğu gibi وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, biz ona iki seçenek kıldık. İşte yol ayrımındasınız ey yöneticiler. Tercih sizindir. Şayet tüm dünyanın bildiği, duyduğu ve gördüğü katliam ve soykırıma ses çıkarmayarak Müslümanların ölümüne yarım kelimeyle katkınız olursa Allah'ın rahmetinden mahrum olursunuz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men e'ane ala katli mu'minin bişşatri kelimetin lakiyallaha yevmel kıyameti mektubun ala ayneyhi ayisun min rahmetillah. Kim bir müminin öldürülmesine yarım kelime dahi olsa katkı sağlarsa kıyamet gününde Allah'ın huzuruna alnında bu kişi Allah'ın rahmetinden mahrumdur yazısıyla çıkacaktır. Şimdi buradan Uygur kardeşlerimize zulmeden, Doğu Türkistan'ı işgal eden ve Müslüman Uygur halkına adeta kan kusturan Çin rejimine sesleniyoruz. Ey işgalci Çin! Ey kafir Çin! Sana hilafet devletine uzun yıllar merkezlik yapmış Türkiye topraklarından sesleniyoruz. Ne yaparsan yap, ne yaparsan yap, İslam'ın nurunu asla söndüremeyeceksiniz. Batıl inancın hak olan İslam'a asla galip gelemeyecek. Biliyoruz ki sen Müslümanların başındaki rejimlerin sessizliğinden güç alıyorsun ve korkmadan rahatlıkla Müslüman Uygurlara zulmediyorsun. Onları kendi evlerinde açlığa mahkum ediyorsun. Senin bu pervasızlığın korkak, ürkek ve ikiyüzlü yöneticilerden kaynaklanıyor. Seni cesaretlendiren şey siyasi olarak batıya göbekten bağlı, ekonomik olarak senin üç kuruşuna meftun olmuş bu ulus devletler ve yöneticilerden başkası değil. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Ancak sen de şunu çok iyi bil ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği ikinci Raşidi Hilafet Devleti çok yakında kurulduğunda Allah'ın izniyle senden ve Müslümanlara zulmedenlerden bunların hesabını bir bir soracaktır. Ey kafir Çin! Müslümanların başındaki yöneticilerin suskunluğu seni aldatmasın. Nüfusunun çokluğu da sakın ama sakın seni aldatmasın. Raşidi Hilafet Devleti kurulduğunda, Raşid Halife Müslümanların başına geçtiğinde öyle bir orduyla karşılaşacaksın ki imparatorunuzun dediği gibi ordu dağların üzerine yürüse dağlar devrilir. Ne Çin Seddi ne de nüfusunuzun çokluğu sizi kurtaracaktır.
Tekbir!
Tekbir! Ey Müslümanlar! Şimdi de sizlere sesleniyoruz. Kardeşlerinizin çığlıklarına karşı sessiz kalmayın. Değil bir adım atmak, Çin'e karşı lal kesilen yöneticileri gerektiği şekilde muhasebe edin. Öfkeniz sadece Komünist Çin'e yönelik olmasın. Müslümanları sahipsiz bırakan yöneticilerinizin harekete geçmesi için çağrı yapın. Unutmayın ki Müslümanlara yardım etmek yöneticilerin görevidir. Onlara bu sorumluluklarını hatırlatın. Özellikle kafir Çin'in zulmünü durduracak, genelde de tüm zalimlerden hesap soracak Raşidi Hilafet Devleti'nin ikame edilmesi için var gücünüzle çalışın. Bunun için çalışanlara destek olun. Unutmayın ki Allah Müslümanların yari ve yardımcısıdır. Şanı yüce olan Allah şöyle buyurmaktadır. İnna lenensuru rusulena vellezine amenu fil hayatid dunya ve yevme yekumul eşhad. Muhakkak ki Resullerimize ve iman edenlere dünya hayatında ve şahitlerin şahitlik edeceği o günde yardım edeceğiz. Son olarak buradan Doğu Türkistanlı kardeşlerimize, Müslüman Uygur, Uygur halkına sesleniyoruz. Kardeşlerim, yapılan bütün zulümler gibi karantina bahanesiyle kafir Çin'in sizi, çocuklarınızı, kardeşlerinizi açlığa mahkum etmesi asla direncinizi kırmasın. Sizi davanızdan vazgeçirmesin. Sizler tüm bu zulümlere rağmen dininize sımsıkı sarılmalı ve davanıza sahip çıkmalısınız. Doğu, Türk, Doğu Türkistan davası millet ve milliyetçilik davası değildir. Doğu Türkistan davası sadece Uygur halkının davası da değildir. Doğu Türkistan davası İslam davasıdır. Bu dava sizin davanızdır. Bu dava bizim davamızdır. O halde bu davayı şanına yakışır şekilde yürütelim. Bu davaya, İslam davasına yardım edecekler İslam gibi pak ve temiz olmalıdır. Bize kafirlerden yardım istemek yaraşmaz, yakışmaz, vallahi yakışmaz. Kafirler çıkarları olmadığı müddetçe ne Doğu Türkistan halkı ile ne de başka Müslüman halklar ile hiçbir şeyini paylaşmazlar. Şunu sakın unutmayalım. Allah'ın emri muhakkak galip gelecektir. Allah iman eden ve salih amel işleyenlere yardım edecektir. Biz Allah'ın dinine yardım edersek Allah bize yardım edecektir. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a da Allah'a yardım etti. Allah da Resulüne yardım etti. Bu muhakkak ki Allah'ın kanunudur, sünnetullah'ıdır. Sünnetallahilleti kad halet min kabl ve len tecide li sünnetillahi tebdila. Allah'ın öteden beri süre gelen kanunu budur. Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsın.
Kardeşlerim, şimdi duaların kabul olacağı bu mübarek saatte, cuma vaktinde ellerimizi semaya kaldırıyor ve Rabbimize niyazda bulunuyoruz. Ya Rabbi, kuvvetimizin azlığını, takatimizin zayıflığını ve zalimlere karşı güçsüzlüğümüzü sana şikayet ediyoruz. Ey merhametlilerin en merhametlisi, ey zayıf düşmüşlerin Rabbi, bizleri kuvvetlendir Allah'ım. Ya Rahmanu ya Allah! Ya Rahmanu ya Allah! Bizler Müslüman kardeşlerimiz için senden yardım diliyoruz. Sen İslam ümmetine yardım eyle ya Rabbi. Ya Rahmanu ya Allah! Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Suriye, Filistin, Irak, Yemen ve tüm Orta Doğu'daki kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Ya Kahharu ya Allah! Ya Kahharu ya Allah! Ey yakalaması ve cezalandırması şiddetli olan Allah'ımız! Çin kafirini kahreyle Allah'ım! İsrail kafirini kahreyle Allah'ım! Ya Kahharu ya Allah! Suriye zalimini kahreyle Allah'ım!
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ya Rahmanu ya Allah! Ya Rahmanu ya Allah! Bize yardımı ancak senden bekliyoruz ya Rabbi. Hem bu dünyada hem de şahitlerin ayağa kalkacağı günde bizlere yardım eyle Allah'ım. Ya Rahmanu ya Allah! Biz sadece sana tevekkül ediyoruz. Kafirler ordusuna karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Meta Nasrullah! Allah'ın yardımı ne zaman diyen müminlere yardımını yakınlaştır Allah'ım. Ya Rahmanu ya Allah! Katından kendisiyle sevineceğimiz bir zafer ve yakın bir fetih nasip eyle. Ya Rahmanu ya Allah! Ümmet olarak mazlum olduk. Sana yalvarıyoruz, dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Ya Rahmanu ya Allah! Bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi kaydırma Allah'ım. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulika ve la tuhzina yevmel kıyame. Bize, peygamberlerine ne vaat ettiysen onu ikram eyle Allah'ım. Allahümme hâzâ dua. Allahümme hâzâ dua. Allahümme hâzâ dua. Ve minkel icabe. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.
Muhammed Resulullah!